Merhaba arkadaşlar, bugün Mortal Kombat oynayacağız. Eskiden bu oyunu oynamıştım. Bu oyunu oynamıştım. Ama fazla oynayamadım. Sonra sildim. üç günlük bir oynamıştım. Yeni birazdan başlayacak. Az çok biliyorum. Oyun başlıyor. İlk önce Sub-Zero gelecek. Ama diğerini, diğerinin ismini bilmiyorum, unuttum. Suratımı görmek istiyorsanız videoya elli tane like gelmesi lazım. Sizden kaç like gelirse. Oyunun başlıyor. Oyun başlıyor. Game over. Ya yine oyun gidiyor. Oyun başladı. Şu an hedefim Gora'yı almak. Yani onu kafasından gidecek, onun kafası. Ya da şeye gidecek. Kim kafa gidecek? Iy. La bir beyni de gitti. İğrenç. Eymen sana duyuyorum. O sansı almamışsındır. Çünkü bu, burada Türkiye'de sans ne geçsin? Hep Sub-Zero ile oynayıp birinci olmam lazım. Yok Sub-Zero o buzluydu ama. Alevlerin ismini yorumlara yazmayı unutmayın. Eymen. Eymen bu da benim şerefime sen.
Tek karakterle birinci oldum. Şu, şu Roni tipini sevmedim. Diğer tip zaten insan tipi. Oh yes. Mettaton X, Mettaton Neo, Mettaton, Mettaton X no. Ya en sevdiğim karakterlerinden biri geldi. Ha, burada ne yapacağız? Şuna dokunsana. Adamı güçlendirdik. What? Kanlı manlı bir şey geldi. Bunu da paylanço. Hadi oyun başla. Başladı.
Well done.
Arkadaşlar videosunu daha çok isterseniz like, abone, abone sayımız elli olmalı. Bugünlük bu kadar. Yeni bir haber, haber olmak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.